Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık, Eylül ayı içerisinde toplam iki virgül bir milyar T L tutarında yaşlı aylığı ve engelli aylığını hesaplara yatırdıklarını açıkladı. Bakan Yanık, Eylül ayına ilişkin yaşlı aylığı ve engelli aylığı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Eylül ayı kapsamında yaklaşık bir virgül iki milyar T L tutarında yaşlı aylığı ödemesi yaptıklarını kaydeden Bakan Yanık, yaklaşık dokuz yüz otuz beş milyon T L'de engelli aylığını hak sahiplerinin hesaplarına yatırdıklarını belirtti. Engelli ve yaşlı vatandaşlara yönelik kapsayıcı ve düzenli sosyal yardım programları geliştirdiklerini belirten Bakan Yanık, engelli ve yaşlı vatandaşların toplumsal hayata tam ve etkin katılımları ile bağımsız şekilde yaşayabilmeleri için eğitimden sağlığa, ekonomiden sosyal hayata kadar her alanda yanındayız. Bu doğrultuda Eylül ayında toplam iki virgül bir milyar T L yaşlı aylığı ve engelli aylığını hak sahiplerinin hesaplarına yatırdık, ifadelerini kullandı. Bakan Yanık, engelli ve yaşlı vatandaşlara yönelik hizmetlerin insan odaklı ve hak temelli politikalar çerçevesinde yürütüldüğünü söyledi. Arz odaklı hizmet anlayışı ile girilmedik, ulaşılmadık kimse bırakmayacaklarını ifade eden Bakan Yanık, bu doğrultuda bir hanede neye ihtiyaç varsa hepsinin giderilmesi için çalışacaklarını belirtti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.